Kafa Topu 2'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Olcay Tok, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi etkinliği bitirdik. Yani etkinlik demeyelim de Masomo'nun istediği görevleri bitirdik. Masomo bizden istiyor arkadaşlar. Biz de yapmak zorunda kalıyoruz. Artık oyun nereye gidiyor hiçbir fikrim yok. Oyun artık iyice cılkı çıktı. Gerçekten arkadaşlar görevler haddinden fazla çok zor. Keyif aldığımız oyun artık böyle rezalete dönüşmeye başladı. Gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Yani bizler bile para harcarken arkadaşlar, bizler bile alamıyorken para harcamayan insanlar bunlara nasıl ulaşacak hiçbir fikrim yok. Gerçekten oyun artık cılkı çıktı diyebilirim size. Evet arkadaşlar, karakterler bölümüne geldik. Önce bir ufak bir analiz yapmak istiyorum. Bu yeraltı kralından şunu şöyle indireyim. Yeraltı kralında arkadaşlar ben çok beğendim. Gerçekten bayağı da yakışıklı, güzel. Yani güzel bir çizim olmuş. Yani tasarımını ben çok beğendim bunun. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben bundan kaç tane açmışım? Destansı'dan, Yeraltı Kralı'ndan 300 kartta 135 kart elde edebildim. Hesap full olmasına rağmen, hesabım güzel olmasına rağmen. Görevlere girdiğimizde arkadaşlar aldıklarım belli. Kariyerde 200. adımda ulaşıyor. Bizim zaten kariyerde bir ismimiz var, bilenler biliyor. Zeus karakteri zaten açık. Alamet, diğer alamet, yani 7 seviye yap. Alameti aç, İskeletor. Bunların hepsi zaten açıktı arkadaşlar. Şöyle bir şey var. En az seviye 5 elmas kumbarasını aç diyor. Bunu açmak için arkadaşlar galiba 58 TL ödemeniz gerekiyor. Yani 2.99, 18.99, 27.99, 58.99 diye düşünüyorum. Burada zaten bu para gidiyor. Maçın oyuncusunda 20.000 elmas harca diyor. Yani 20.000 elmas. Bir de arkadaşlar dikkatinizi çekelim. 20.000 elmas harcayın demiyor. Maçın oyuncusunda, yani paralı. Oraya da sürekli para vereceksiniz ve 20.000 elmas harcayana kadar ayrıyetten 1.99'larda çarpıla çarpıla gidecek. Çok sıkıntı. Seviye 6 menajer sözleşmesini 20 kez yenile diyor. Yani 10.000 elmasla defalarca deneyeceğiz. Bu da çok zor. Ama yeşil parayla almak isteyenler 5000 yeşil parası olanlar yapabilir. Buradan da 2500 de alabiliriz. 500 kez şans kartı, şans çarkı çevir diyor. Çevirmeyenler için 2500 zümrüt. 250 takım maçı diyor. Elmasla 3000. Ve Zeus karakterini ve mega karakteri seviye 7 yap diyor. Gerçekten arkadaşlar ciddi bir para. Kızıl Şaman da aynı şekilde. Kızıl Şaman'dan da istedikleri arkadaşlar devasa.
Yani ben bunların çoğunu aldım. Alındı ama bunları yapmak için de bayağı elmas ve yeşil para harcamam gerekiyordu. Ben bir ufak bir bütçe düşündüm ama çok acayip derecede para gidecek diye arkadaşlar hiç yelkenmedim. Gerçekten çok ciddi paralar gidiyor. Yani bayağı bir ciddi. Flashbank yanında sıfır yani, öyle söyleyeyim para konusunda. O yüzden arkadaşlar ben diğer karakterimi geliştirdim. Diğer karakterimi şu an sizlerle açacağım. Yani şunun görevlerine gelmişken arkadaşlar bunları almamışım. Şunu bir alalım. Bu ödülü de alalım. Diğer vampir olan karakterimizi alacağız arkadaşlar. Almadan önce de sizlerle birlikte ilk defa açmak istedim. Bakalım arkadaşlar bu oyun ne olacak? Yani nereye kadar gidiyor? Bu kadar güçlü karakterler oyunda nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Oyun serileri de gelecek arkadaşlar bu karakterle. Yani alacağım karakterle. Şöyle gelelim. Nerede bizim karakter? Bizim vampir nerede? Vampir Kont. Yani en güçlülerin arasından diyelim 6 tane karakter varsa bu da 4. sırada falan arkadaşlar. Yetenek slotu bu arada 14. 14 slotu var. 14 slot olması çok iyi. Vampir Kont'un görünüm şekli de şu şekilde arkadaşlar. Şu an 95 boyutu var. Yani pardon gücü var. 95 7 seviyede arkadaşlar bu karakter zannedersem 140'lara kadar çıkıyor. 140 civarları. Yani Flashpunk havasına yakın. O da slot yüzünden arkadaşlar. Slotları çok fazla çünkü. Ufak bir hesaplama bir yaptım. Baktım arkadaşlar bunu yüklenmek istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün karakterler de açık olduğu için 500 kez kazı kazan. Bunları da hepsini yaptım arkadaşlar. Bunu aldım, bunu aldık, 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 aldık. En sonunda Cüce Şövalye karakteri seviye 7 yap diyor. Bizde slot yetenek yani 7 seviye yapma kartımız var. Sizlerle birlikte açmak istedim. En az seviye 4 elmas istedi arkadaşlar. Kumbarasına dediğim gibi ben buraya kaç para harcadım arkadaşlar. Sadece şu en az seviye 4 olma olayına toplasanız sanırım 70 TL param gitti. 70. Diğerlerine devasa para gidiyor. Bilginiz olsun. Yani acele etmeyin derim arkadaşlar. Ben sizin için karakteri görmeniz için ben bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ben YouTube kanalında ilerlemeye çalışan bir arkadaşınızım. Kafa topu 2 nereye gittiğini çok iyi biliyorsunuz. Hani gerçekten çok sıkıntılı. Ben sizler için bir 70 TL para harcayıp bu kumbarayı da açtım. Tabii ki de öncesinde maç yaptım. Maç atmadan bu kumbara zaten açılmıyor arkadaşlar. Belli bir maçlarda ilerlemeniz lazım. Galibiyet almanız lazım seri bir şekilde. Ne yapıyoruz arkadaşlar? O zaman ne yapalım? Cüce Şövalye'ye bir gidelim.
Evet, Cüce Şövalye'ye geldik. İstediği karakter bu. Bir daha tekrar bir teyitleyelim. Bir yanlışlık olmasın arkadaşlar. Bir de gidip başka bir karakteri yükseltmeyelim. Çünkü gerçekten bu işler harbiden zor. Oyun artık iyice zorlanmaya başladı. Sebebini bilmiyorum ama oyunu çok paraya döktüler arkadaşlar. Yani oyun sırf para. Evet, Cüce Şövalye'ymiş, doğruymuş. Zaten git dediğin direkt karakteri geliyor. Yükselt diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Ben bu karakteri daha önce yükseltmeye çalıştım. Yani bunu değil, farklı karakterleri yükseltirken eskiden 8500'e 7500'e yükseltebiliyorum tek seferde. Ben iki tane 5000 koydum, 10.000'de bile yükselmedi. Bilginiz olsun. Bu yeni gelen karakterler rahat ve kolay açılmasın diye, görevler daha da zor olsun diye bunu masamı bir ayar yapmış. Kesinlikle yükselmiyor. O yüzden şans kartlarını yüksek tutun arkadaşlar. Garanti olsun, boş boşuna kartlarınızdan olmayın. Ben kartlarımdan oldum. Bilginiz olsun. Bir deneme yanılma yaptım sizin için. Şimdi onu zaten göstereceğim. Şöyle bir otomatik ekleyelim. Evet. Şu an kaç var? 7500, 5000, 5000, 5000, 1500, 1500, 1500 diye gidiyor. Tabi bunları ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Garanti olsun diye söylüyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Şunu yapmayın. Arkadaşlar şunu yapmayın çünkü çok şans kartlarında çok giden arkadaşlar var. Yani yükseltme kartları çok boşu boşuna gidenler var. 10.000'i koydum arkadaşlar, 10.000'de olmuyor. Bakın 10.000'in garantisi yok. Bilginiz olsun. O yüzden ben şans kartını tabii ki de yüksek tutacağım. Şu 1500'ü de çıkartalım. Kaç oldu? 7500. Şunu da çıkartalım. 5000, 10.000, 17.5, 17.5 kullanacağım arkadaşlar. Yani şu an diyorsunuzdur belki neden bu kadar? Çünkü ben ikisini kullandığımda olmadı, bilginiz olsun. İkisini kullandığımda gerçekten olmadı. Ben riske atamıyorum arkadaşlar çünkü başka şans kartım yok. Yani başka da para veremem çünkü oyun artık paraya döküldüğü için çok sıkıntı. O yüzden 7500, 5000, 5000 ben bunu üçünü de fullleyeceğim. Yani %1 milyon garanti olsun arkadaşlar. Yani bunların üçü git, ikisi gittikten sonra diğerlerini koyamam. Hadi üzme beni de yap. Evet. Evet arkadaşlar, karakteri başarılı yükselttik çok şükür. Videodan önce arkadaşlar <laughs> olmamıştı. Bilginiz olsun, boşu boşuna 10 ve 2 tane de yeşil 500 kartım gitti. Fazla gitti. 10.000'den aşağı basmayın. Bilginiz olsun. Ben garanti olsun diye yanına ekledim. Çünkü o karakteri almam gerekiyordu. Şimdi gelelim. Nerede bizim karakter? Evet.
Destansıya girdik. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? En az 4 seviye elmas kumbarası aç demiştik. Burada ödülü aldık. Ve arkadaşlar Vampir Kont görevimiz başarıyla sonuçlanmıştır. Artık buna bir sıkıntı olmazsa sahibiz. Evet arkadaşlar, çok güzel. Yeni karakter açıldı. Destansı karakteri ilk defa açıyorum. Bununla ilgili arkadaşlar çok maçlarım gelecek. Bilginiz olsun Vampir Kont. Vampir Kont'un da ufak bir analizini yapalım. Bu karakter arkadaşlar zannedersem şapka takmıyor diye biliyorum. Evet, takmıyor galiba. Bir deneyelim. Evet, bu karakter şapka takamaz diyor. Bu karaktere geldiğimizde yeteneklere girdiğimiz zaman arkadaşlar, tabi yeteneklerimiz yok maalesef. Bu bir de 10 zıplamalar geldi arkadaşlar. Bir de buna çıktığı zaman ayakkabılar, formalar arkadaşlar 143'lerde falan olacak. Bilginiz olsun. Bu karakter öyle. Kaç tane? Yani bayağı da var arkadaşlar. Baksanıza şuna. Oo. Arkadaşlar bu uçak. <laughs> Bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi uçak. Şu an bu 95. Burada 95 gözüküyor. Bunu yükselteceğiz. 6 seviye, 7 seviye yaptığımız zaman biraz bununla uğraşacağım arkadaşlar. Bunu 7 seviye yapacağım. Bununla çok maçlarımız olacak. Biraz çirkin, tipsiz bir karakter ama bununla güzel maçlar atmayı düşünüyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir de bu karakteri aldık. Ufak bir analizini yaptık. Şu markete bir girelim bakalım. Nerede bizim elmaslarımız? Şuradan mı alıyorduk? Şu ultra paketten arkadaşlar bakalım ne verecek bize. Onu da ufak bir deneme yapalım. Evet. Şu biz ultradan açacağız. Ne diyor? Sadece efsanevi ve eğer elde edilmiş ise, yani elde edilmiş ise, biz elde ettik arkadaşlar. Efsane ve eğer elde edilmiş ise destansı karakter kartları ile yetenek kartları içerir. 200 adet kart çıkar diyor. Deneyelim arkadaşlar. 1500'ü verelim. Geçmiş olsun, 1500'e gitti. Sakın. Evet. Bir an arkadaşlar dedim oyun attı herhalde tam da ortasında. Evet, ultra paketimizi arkadaşlar açıyoruz. Şunu şöyle kaydırayım. Evet, 2 hız verdi. %20 taraftar verdi. %5 altın verdi. 2 şut. Evet. Hepsi buna çıkıyor. Evet, Mage'i de yükselttik. Boyu oldu. Ufak bir kasma var arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum. Ya temin biraz telefon ısındı galiba, ondan olabilir. Evet, 29 Mustang. Evren Gezgin'e verdi. Ruh Avcısı 34. Bunları da arkadaşlar yükselteceğiz. Çok az kaldı. Evet, Vampir Kont'a X25 çarpı 25 verdi. Evet. Gayet güzel. Bunlarla beraber arkadaşlar bunları da takacağım. Ufak tefek maçlar atarız. Maç videosunu arkadaşlar farklı bir videoda sizlere gösteririm. Ya dediğiniz gibi arkadaşlar buna para harcamayın. Ben beklerim derim. Yani kendimce söylüyorum, beklerim derim. Bekledikten sonra bir önümüzü bir görelim. Bunlara indirimler muhakkak olacak. Herkes şimdi saldırdığı zaman masamı düzeltmez arkadaşlar. Ben sadece size göstermek amaçlı bunu yaptım. Bilginiz olsun. Yani gerçekten ben bir önce bir şöyle bir ortama bakacağım arkadaşlar. Nedir ne değildir. Şunu yükselt deyince kaç veriyor? 360 bin. Bizde ne var? Evet, marketten şunu girelim. Gelmişken şunu da bir 360 bin dedi değil mi? Tamam, şuradan bir 500 altın alalım bakalım. Bir iki seviye yapalım onu. Buraya kadar madem geldik. Şu karaktere girelim. Yükselt diyelim. Evet, seviye 2'sini de yaptık. Bu vampirle güzel maçlar olacak arkadaşlar. Yani bir de slotları taktık mı çok güzel olur diye düşünüyorum. Yani slotları takmaya gerek var mı? Slotlarımızda çok dandikler var. Biraz büyükleri çıkarttıktan sonra yaparız arkadaşlar. 1475 kalmış. Yani arkadaşlar çok deli dehşet elmas gidiyor. Bilginiz olsun. Kariyere girdik. Kariyerde de ne yaptık? Evet, 21. sıraya oturmuşuz arkadaşlar. Evet, güzel oldu. 150 milyon taraftarla güzel bir hesabımız var. Bu karakteri yükselteceğim. 7 seviye yapacağım. Göreceksiniz arkadaşlar, bu karakter de muazzam oluyor. Bilginiz olsun. Diğerlerini açmak gerçekten çok zor. Ya bununla bile ben çok uğraştım. Bilginiz olsun. Benden bu kadar arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup canlı yayınlara da katılmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, sizler için video çekiyorum. En güncel içerikler de bu kanalda mevcuttur arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.